Evet, olmayanı arıyoruz. A fierce debate nearing. Burada var. Sonra researchers involved in the debate, researchers who were involved. Şurada var. Şurada var. The professor leading the team. Burada var. Who's leading? bir ve dört aynı gibi. Görünüşe göre the government believes that the companies deliberately conspired to get the young to smoke by associating smoking in the, with the glamorous lifestyles. Yani iki numarada herhangi bir sorun gözükmüyor gibi duruyor. Birkaç arkadaşımızın Edirne işaretlediğini görüyorum. Edirne'de bakın the professor's leading, yani the professor who is leading a fierce debate which is nearing a conclusion. Eğer bu, bu sorularda hata yapıyorsanız dediğim gibi size sunulan dokümanlar içerisinde Reduced Relative Clause'larla alakalı bir doküman göreceksiniz. Ee, oraya bir göz atmanızda fayda var derim. Yanıtlar şöyle geldi. Ee, katılımcılarımızdan on arkadaşımız yüzde yetmiş bire tekabül ediyor. Doğru seçeneği gördüler. Bir arkadaşımız Adana düşündü, Nearing'i görmedi. Ee, üç arkadaşımız da Edirne düşündüler leading kısmında. Peki. Tense aspect mood kısmına geçmeyeceğim. Ee, biraz e, burada bir soluklanalım. Ee, yine konuşmak istediğiniz fikriniz ya da danışmak istediğiniz şeyler varsa işin e, bir tık da rehberlik kısmıyla ilgili konuşalım dedim. E, hatırlarsanız günün başında da şunu dile getirmiştim. E, sınava, özellikle birinci sınava az bir süre kaldı ve bu süre içerisinde e, sizlerden beklenen şey e, tabii ki de e, elbette ki hemen alanı bırakmayın, ancak bana kalırsa e, bu haftadan sonra alanla alakalı bir şey yapmamanızda fayda var. E, çünkü iki haftalık ekstra bir süremiz olacak alan sınavına kadar. E, sizlerin e, yoğun bir şekilde G G K ve işte eğitim ürünleri konularına bakmanızda e, fayda var. Tabii bu arada alandan eksiklikleriniz varsa bu kişiye göre değişen bir durum. E, burada da işte tüm ders notlarımızı sizle açtığımızı söylemiştik zaten. Bu arada denemeleriniz neredeyse hazır. Sadece şu an birinci sınav öncesi e, aklınızı e, çeldirmemek adına ya da odağınızı bozmamak adına e, şu an size bunları sağlamıyoruz. Birinci sınavdan ikinci sınava geçtiğiniz zaman peyderpey derslerde e, bunları size zaten sunuyor olacağız ve derslerde yine konuşuyor e, olacağız diyeyim. E, plan şimdilik bu. Bir bakalım.
Rica ederim. Rica ederim. Yani dolu dolu biraz yorucu da oluyor. Tabii paragraflarla da alakalı. Ee, hem paragraf hem hem grammar aynı gece olunca bir tık daha yorucu oluyor diyelim. Ee, var mı bana sorunuz dostlarım? Tabii. Buyurun. Soru cevap kısmı. Aynen. İlk önce cefa kısmı. İyi akşamlar efendim. Peace diftong mudur? Değildir. Peace'te uzun i vardır Özlem Hocam. İyi geceler ayrılanlara. Sorusu olanlar, danışmak isteyenler kalsınlar lütfen. Peace kelimesi diftong değildir, uzun yani long vowel'dır.